Merhaba arkadaşlar, ben Akıncan. Faaz Gaming TR'nin Minecraft Pocket Edition Survival serisinin 3. bölümüne hoş geldiniz. 2 gündür video gelmiyor arkadaşlar çünkü yazılım vardı, ona çalıştım. Sonradan çekmeye başladım işte. Geçen bölümde ne yapmıştık? Şöyle bir hatırlatayım. Odun toplamıştık diye hatırlıyorum. 3. bölümde de madene ineceğimi söylemiştim. Ben madene indim arkadaşlar. Ama çok az indi yani. Derinlere inmedim. 5 tane demir buldum. Bunlar da pişmiş zaten. Ve odun filan topladım. Taşım az. Bugünkü bölümde ise işte taş filan toplarız. Rast görürsek. Odun filan, ay odun diyorum. Demir filan şey yaparız. Alırız. Öncelikle taş kazmayı demirleri kazmak için şey yapıyorum. Zaten yeterince kömür bulmuştum ben. Bir maden buldum arkadaşlar. Böyle hazır gibi sanki ama çok güzel bir yerde doğmuşuz, spamlanmışız. Arkadaşlar Minecraft Pocket Edition mod tanıtım serisine başlayacağım. Survival'da aynı gitmeyi düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi maden burası. Ben indim. Meşaleyle falan ışıklandırdım. Burada bayağı şey vardı işte, sömürdüm. Bunlar da kömürdü zaten. Şimdi buranın sonu vardı. Burasıydı. Ben burayı aşağı doğru bir yol açtım. Ve burada da bir yer, maden gibi bir yere geldim. Öncelikle şuradan bir çıkalım. Böyle devam edelim. Evet. Burası da çıkmaz. O zaman biz aşağı doğru inelim. Yine videolar 10 dakikalık olacak arkadaşlar. Ve Facebook sayfamız açıldı arkadaşlar. Açıklama kısmına koyacağım. Şöyle. Evet, yine bir madene geldik. Çok güzel ya. İnanın, aha demir. Çok güzel yere spawnlanmışız. Gerçekten. Şu demiri alacağım da altta boşluk var gibi geliyor bana. Evet. Şöyle. Riske girelim. Yok. Ama burası boşluğa çıkacak. Evet. Aman yolu kaybetmeyelim arkadaşlar. Bu demirlerle de ilk demir kazma yapacağım. Şöyle bir ışıklandırma yapalım. Burada da demir görmüştüm. Evet, yukarıda.
Cobblestone'u da koyup çıkalım. Sesim az gelebilir, yine mikrofonla konuşuyorum ama az gelebilir, o yüzden özür dilerim. Hastayım. Işık koyalım. Demirler nerede burada? Şöyle kazalım. Yere düşerlerse düşsün, alırız biz. Sıkıntı yok. Düşmemiş zaten. Aman dikkat. Şuraya doğru gidelim. Arkadaşlar bize abone olup desteklemeyi unutmayın. Çok destek gelmedi ama yeni kanal olduğumuz için diye düşünüyorum. Fazla izlenme de yok ama canınız sağ olsun. Düşme be ya. Şimdi kaç dakika olmuş? Bir dakika. 4 dakika daha var. Gerçekten çok zor kontroller falan Minecraft Pocket Edition'da. Yağmur başladı ya. İstanbul'da oturuyorum dermişim. Nerede oturduğumu söylemeyeyim. Ama büyük bir ihtimal anladınız. Dediğim gibi Facebook sayfamız açıldı. Beğenip bizi takip ederseniz sevinirim. Şimdi ben yolumu kaybettim gibi geliyor. Fazla uzaklaşmadan eve dönelim. Şu demirleri pişirip pişen demirlerden de bir şeyler yapalım. Herhalde burasıydı ya. Kaybetmeyelim. Geleceğim ama burası mıydı? Neresiydi ya? Kaybettik herhalde. Heh, karşısıydı. Evet hatırladım. Şöyle. Şunu da kazalım ya belki. Heh, şansımıza ilkten çıktı vallahi. Çakmak taşı yaparım. Evet. Bulduk yolu. Çok şükür. Öf, bir de bu var ya. Her katı kırmama gerek yok. Şurayı bir tane ekleyeyim. Şöyle ilerleyelim. Bizim çıkış neresiydi lan? Heh.
Şurasıydı. Buradan aşağı inip yukarı çıkıyorduk diye hatırlıyorum. Evet. Gündüz olmuş. Biz gece gittik madene. Hani bir 5 dakika geçmiş. Video 6 dakika olmuş. Dediğim gibi her video 10 dakika olacak ama bu mod tanıtımları falan kaç dakika olur bilmiyorum yani. Ne kadar sürerse o kadar olur. Her yorumlara yazarsanız 10 dakika ya çok fazla ya da çok az diye ben de ona göre uzatırım ya da azaltırım. Ama mod tanıtımlarına geçmeden önce yani mod nasıl yüklenir, texture pack nasıl yüklenir, onları gösterelim. Yani rehber serisi de olabilir bunun yanında. Hatta ilk rehber serisi olur arkadaşlar. Dediğim gibi ilk rehber serisi olur. Şöyle demirlerimizi atalım. Hiç taş kazmadım ya. Zaten bütün aletlerimi taş yapmama gerek yok. Aslında yapsam iyi olur. Şöyle koyalım. Ne yapalım? Evi biz ışıklandırmış mıydık? Evet. Ne yapalım lan? <laughs> Ne yapalım? Şu yere mi tahta yapalım ya? Bolca tahtamız var mı? Var. Toprak çok çirkin duruyor. O yüzden yeri halledelim ya. Zemini tahta yapalım. Şekil dursun bari. Bunu kırarsam kapıda gidecek diye biliyorum. Yok, gitmeyecek. Evet. Öndeki bloğa bağlı. Bağlı ne lan? Şöyle yerleştirelim. Facebook sayfamız açıldı demiştim kaç kere. Bir de Twitter sayfamızı falan açacağım. Onlar da gelecek. Tamam. Şimdi tahtaları atalım. Tamam. Bakalım. Tamam, bunlar dursun. Zaten 10 dakika oldu. 8 dakikada yapacak bir şey kalmadı. Bitireyim ben videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemeyi unutmayın. Videonun altındaki Facebook sayfamızı beğenin ve bizi takip edin. İyi günler. Hoşça kalın.